Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar az önce bir video çektim. Tam başlangıcı yaptım arkadaşlar. Ve merhaba arkadaşlar, böyle önden bakış açtım. Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şehir yapıyoruz. Like atıp abone olun dedim. Yoksa atmıyorsun dedim. Bir baktım video kapat. Kendi kapandı arkadaşlar. Bu ilk bölümüm arkadaşlar sizlerle birlikte. Ve ilk bölüm ne yapacağım diye düşünüyordum ve buldum ne yapacağımı. Bakın arkadaşlar, böyle büyük yer açtım. Tabii bunu tek başıma açmadım. Hayır, şaka yaptım lan. Tabii ki de tek başıma açtım. Nasıl açtım derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir komut var arkadaşlar. Şimdi size göstereyim bunu. Bu. Arkadaşlar bu komutu girdiğimizde arkadaşlar buradaki her şeyi yok ediyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk bölüm olduğu için hangi köşeden başlayalım arkadaşlar? Arkadaşlar ilk önce ben buradan başlamak istedim. Dedim ki en iyisini en sona bırakalım. En kötüsünden başlayalım arkadaşlar. Yani bu köşeye. Arkadaşlar bu köşeden başlayacağım ilk önce. Ben buraları düzenleyeyim arkadaşlar. Sizlerle sohbet edelim. Arkadaşlar karnenizde ne aldınız çok merak ediyorum. Ve okul başladı diye arkadaşlar video çekemiyorum. Evde internet yok arkadaşlar. Çok sıkıcı. Evde internet yok arkadaşlar. Bazılarına gidiyoruz. Bazı misafirlerde internet var arkadaşlar. Oradan önce videolar çekip size yollarım. Arkadaşlar bir de bir kanal daha var. Ona da abone olun. Arkadaşlar biri Pat ki Pat. Arkadaşlar harfin ilk başı P büyük, A küçük, K büyük. Arkadaşlar bir küçük bir büyük, bir küçük bir büyük. Yani bir büyük bir küçük. Aynen arkadaşlar bir büyük bir küçük yapıyoruz harfleri. Pat ki pat. Kanalda da abone olun arkadaşlar. Kanalda şimdi arkadaşlar buraya ilk ne yapalım? Ben diyecektim yorumlara yazın. Ya da Mehmet Ali beni dinliyorsa bu bölümü izlerse Mehmet Ali bu köşeyi ne yapalım? Yorumlara ya sen yaz ya da sen yorumlara yaz. Videom bu kadardı, bu ilk bölüm olduğu için. Arkadaşlar ben buraya böyle bir şey yaptım. Balık tutmak için arkadaşlar. Videoya başlamak için değil. Bak sakın öyle düşünmeyin ha. Balık tutmak için yaptım arkadaşlar. Mehmet Ali eğer beni izliyorsan şu an bu bölümü izlediysen yorumlara yaz. Buraya ne yapalım? Bekliyorum. Bir dakika.